Yok. Yok. Nereye gitti bu acaba?
Ne oldu Pak?
Of, okuduğum bir kitabım vardı. Bitirmek üzereydim ama şimdi bulamıyorum bir türlü.
Her yere dikkatlice baktın mı?
Evet baktım. Sonunu da öyle merak ediyordum ki. Sen gördün mü?
Hayır, ama sanırım bir şeyler yapabiliriz.
Benim düşündüğüm şey mi düşünüyorsun yoksa?
En son ne zaman okuduğunu hatırlıyor musun?
Sanırım dün gece uyumadan önce.
Tamam, biz de o zamana ait olan görüntüleri inceleriz. Nerede olduğunu buluruz böylece.
Sen harika bir arkadaşsın Pırpır.
Aman canım, o kadar da değil. Şimdi hazırlıyorum görüntüleri.
Evet, emekli maaşımızı da aldık. Şimdi alışveriş yapalım biraz.
Daha yatlama var. Biraz hızlı geçebilirsin buraları.
Tamam Pak.
<laughs> Böyle izlemek komik oluyormuş. Ha tamam, buradan sonrasını izleyebiliriz. Şu işe bak. Demek bu yüzden göremedim. Evet, gerçekten de buradaymış. Ama şimdi nasıl çıkaracağım oradan? Hadi ama gel buraya bakalım. Ha, evet, tamam oldu. Çok teşekkür ederim Pırpır. Harikasın. <laughs>
Önemli değil Pak.
Ay, havalar nasıl da soğudu birden. Daha geçen hafta ne güzeldi.
Evet, artık dışarıda oyun da oynayamayacağız. Kar yağdığı zaman ne kadar güzel oyunlar oynadığımızı unuttun galiba. Evet, doğru. Acaba ne zaman kar yağar?
Ali, ne kadar sabırsızsın.
Bu sınıfımıza yeni gelen kız değil mi?
Evet, ismi Burcu. Ben tanıştım geçen gün. Çok tatlı bir kız. Çok da çalışkan.
Niye üzerine bir şey giymemiş? Hava ne kadar soğuk. Üşüdüğü her halinden belli.
Galiba biraz zor durumdalarmış. Bana anlattı. Başka bir şehirde yaşıyorlarmış. Babasının işleri bozulmuş. Dedesi de gelip burada okusun diye yanına çağırmış.
Umarım bir an önce her şey yoluna girer.
Pırpır, dün gece o kadar değişik rüyalar gördüm ki sanki okuduğum kitabın kahramanlarından biri olup bir sürü macera yaşadım.
Çok ilginç. Ama biz de fena maceralar yaşamıyoruz değil mi?
Elbette ama son zamanlarda ortalık sakin. Böyle olması daha iyi. Gerekirse macera duygusunu kitaplarla halledebilirim.
Ben yine de uçuçları gönderiyorum. Etrafa bir göz atmakta fayda var.
Haklısın Pırpır. Her zaman dikkatli olmamız lazım.
Hadi bakalım uçuçlar, görev başına.
Hafta sonu kar yağabilirmiş. Bu harika bir haber. Kartopu oynamak için o kadar sabırsızlanıyorum ki. Ben de kardan adam yapmak istiyorum. Beraber yaparız değil mi? Bir şey mi var? Bizi dinlemiyor musun?
Bugün sınıfta olanları düşünüyordum. Bir türlü anlamıyorum. Oysa gerçekten çok çalışkan bir kız Burcu.
Evet ama öğretmenin verdiği hiçbir ödevi yapmamış. Öğretmenimiz de sebebini sordu tabii.
Bakın, o da burada.
Bu kız hiç üşümüyor mu? Şu haline bakın. Iy.
Bence yanına gidip konuşalım.
Belki de yalnız kalmak istiyordur.
Olur mu öyle şey? Arkadaşlık böyle zamanlar içindir. Hadi gelin. Merhaba Burcu. Nasılsın?
Üşümüyor musun sen? Hava çok soğuk çünkü.
Şimdi bunun sırası mı Ali? Burcu, buraya seninle konuşmaya geldik. Her ne kadar yeni tanışmış olsak da bizler senin arkadaşınız. Bize anlatabilirsin.
Evet, belki de bir yardımımız olur.
Bana kimse yardım edemez. Her şey çok kötü gidiyor. <laughs> Hadi ama böyle düşünme.
Of, çok zor bir durum. Üşümek değil mi?
Hayır, bence o işin en önemsiz tarafı.
<laughs> Uçuçlardan sinyaller geliyor Pak. Ekrana veriyorum.
Tamam Pırpır, gönder. Her şey sakin görünüyor.
Evet öyle.
Bir dakika, bu da ne? Hemen bir önceki uçuş görüntüsüne döner misin Pırpır? Şu işe bak, yükseklere kar yağmaya başlamış bile.
Ben de bir şey var zannettim. Bundan daha doğal ne olabilir Pak? Kar yağışı önce yüksek bölgelerde başlar. Tahminlerime göre birkaç güne kadar şehre de gelecek.
<laughs> Biliyorum, sevindim sadece. Karlı havaları özlemişim. Hem seninle güzel oyunlar da oynarız.
Evet, harika olacak. Bu arada ben de kış için hazırlıklarımı yapayım.
Sistemlerin donmasına engel olacak sıvılar yüklemeliyim. Sonra kar için uygun lastikler. Of, çok işim var yani.
Olsun ama yine de kar yağması eğlenceli.
Elbette. Seninle kartopu oynamak için sabırsızlanıyorum.
İşte böyle. Dedem cüzdanını düşürmüş. O yüzden ne yapacağımı bilemiyorum. Ödev için gereken kitaplarımı alamadık.
Keşke öğretmene sebebini söyleseydin.
Bilmiyorum. Utandım biraz. Gerçekten zor bir durummuş. Okula gitmemeyi bile düşünüyorum.
Hiç öyle şey olur mu? Düşünelim. Belki bir çare bulabiliriz.
Nasıl? Kaybolan cüzdanı mı bulacaksın yani?
Hayır, onu demiyorum elbette. Ama keşke bulabilsek. Ödevler için benim kitaplarımı birlikte kullanabiliriz.
Gerçekten mi?
Tabii, çok zor olmaz. Gerekirse birlikte çalışırız.
Çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz.
Bir de işler düzelene kadar benim giysilerimden birkaç tanesini sana verebilirim. Ne dersin? Lütfen ağlama. Seni üzmek için söylemedim.
Biliyorum. Sağ olun. Çok iyi arkadaşlarsınız. Aslında üşümem umurumda bile değil. Dedem ve anneannem o kadar üzgün ki. Ellerinden hiçbir şey gelmiyor. Dedem kendisini suçluyor. Yeniden maaş almak için üç ay geçmesi gerek. Ne yaparız diyor bunca zaman. Hatta hastalandı bu yüzden. Şimdi daha da üzülecekler. Evet, bu daha zor. Keşke bunun için yapacak bir şey olsa. Gidip biz de arasak mı? Bunun işe yarayacağını düşünüyor musun? Bilmiyorum. Aklıma bir tek bu geliyor.
Ama benim aklıma bir şey daha geliyor. Pak ve Pırpır. Neden onlardan yardım istemiyoruz?
Tabii ya. Bunu daha önce niye düşünmedik? Hemen haber verelim onlara. Pak ve Pırpır mı? Evet. Tanımıyor musun onları yoksa? Hayır.
Merak etme. Birazdan tanışacaksın.
Bizi duyuyor musunuz? Cevap verin lütfen. Pak, Pırpır.
Galiba bu sinyaller arkadaşlarımızdan geliyor.
Aa, ne oldu acaba? Hemen ekrana ver Pırpır.
Pak, Pırpır. Bizi duyabiliyor musunuz?
Duyuyoruz Mert. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Evet Pak, bir arkadaşımız için sizden yardım istiyoruz. Hemen buraya gelebilir misiniz?
Tamam arkadaşlar, hemen geliyoruz. Hadi Pırpır. Aa, gerçekten üzüldüm. Bir düşünelim bakalım ne yapabiliriz. Hmm, acaba diyorum. Dedem bankadan çıktıktan sonra gittiği yerleri arasak?
Bunu biz de düşündük.
Burcu'nun dedesi defalarca aramış orayı.
Belki de bir başkası buldu. Hiç geri verir mi? Yani ben olsam... E, e, hemen sahibini bulmaya çalışırdım. Ne diyeceğimi düşündünüz ki?
Yapacak bir şey olmalı. Çok üzüldüm şimdi.
Galiba benim aklıma bir şeyler geliyor. Senin kitabını nasıl bulduğumuzu hatırlıyor musun Pak?
Evet ama bu aynı şey mi? Görüntülere nasıl ulaşacağız?
Çok kolay. Güvenlik kameraları.
Güvenlik kameraları mı?
Güvenlik kameraları mı?
Evet, güvenlik kameralarının ne olduğunu bilmiyor musunuz? Şehirde pek çok yerde olan ve güvenliğin sağlanması için sürekli kayıt yapan kameralardır.
Güvenlik kamerasının ne olduğunu biliyoruz herhalde Pırpır.
Şaka canım şaka. Galiba güvenlik kameralarının sistemine uzaktan girebilirim. Evet, bunun için biraz çalışmam gerekecek. Sizden kısa bir süre izin isteyebilir miyim? Bu arada siz olayın ne zaman gerçekleştiğini söyleyebilir misiniz?
Şey, galiba iki gün önce öğle saatlerinde.
Şimdi de şuraya bakalım. Evet, galiba burası olmalı.
Evet bu o, dedem.
Evet, yakaladık.
Ee, ne oldu?
Sabırlı ol. Hemen başka bir kameranın görüntüsüne geçeceğim. Sanırım şu.
Evet, yine yakaladık.
Şimdi dikkatle izleyelim. Ne olduysa bu arada olmuştur.
Evet, işte orada. Biraz yakınlaştırabilir misin Pırpır?
Yaşasın! Bulduk onu, bulduk!
Umarım hala oradadır.
Bunu anlayabiliriz. İşte bu da o kameranın şimdiki görüntüsü.
İşte orada! Yaşasın! Evet, hadi gidip hemen alalım. Bir dakika! Bir şey unutuyorsun. Sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Dedem ve anneannem çok sevinecek bu habere.
Önemli değil. Hadi çabuk olun, gidip alın o cüzdanı.